Maçında büyük bir başarı göstererek takım. Şimdi Metin vuruşunu yapıyor. Çok enteresan. Şenol, Metin koşuyor. Ortasını yapıyor. Ali dokunabilir mi? Dokunuyor. Ve Simovic tekrar Ali. Sol tarafta Ali boş, Metin şutunu atıyor. Simovic. İlyas şutunu atıyor, out. Metin'e çarpıyor top. Metin, Simovic, Uğur ve yandan out. Ali, Metin kazandırıyor topu. Gol pozisyonu, Mehmet vuruyor ve Simovic. Orta. Metin şutunu atıyor, Simovic. Metin saatine bakıyor. Evet, Galatasaraylılar bu atışı kullanamıyorlar. Sadık Dede karşılaşmayı bitiriyor sevgili seyirciler.
Futbolcuların bu maça sinirli başladıkları için istediğimiz oyunu gerçekleştiremedik.
Fans, die Szenen entscheidende Durchsetzung.
Özellikle ikinci yarının başında yaptığımız pas hataları takımımızın oyununu kötü yönde etkiledi.
Auch zu bemängeln, dass im Mittelfeld vor allen Dingen in der zweiten Halbzeit zu viele Fehlpässe wurden.
Her iki takım da bugünkü oyunlarıyla galibiyeti hak etmediler. Tanju, Erdal, Yusuf, Küçük Bülent gibi sakat futbolcularımın yerine oynayan futbolcularımızın onların yerini doldurup doldurmadıklarını söyleyebilmem teorik olarak mümkün değil.
Man muss jedoch sagen, dass keine von beiden Mannschaften, weder Beşiktaş noch Galatasaray.
Yeah, I think we made a little progress today.
Derbi maçları her zaman gerilimlidir.
We have to forget the past. It's what we do in the future.
Bu her iki takımda da görüldü. Sanırım Beşiktaş daha iyi fırsatlar yakaladı.
This is an important game for Galatasaray and Beşiktaş, and derby matches are always important.
Bugün bir gol maçı bitirebilirdi ve bugün pek gol olacak bir gün değildi.
But I feel happier with the team.
10 dakika kala 10 kişi kalmamız bizim için sorun oldu.
The team feel happy with themselves, and we're looking forward to the next match.
Bu maç Galatasaray ve Beşiktaş için çok önemliydi.
Oh yeah, we have players who haven't had a game this season so far, who are desperate to play.
Kanaatimce biz daha iyi oynadık. Artık geçmişi unutmamız, geleceğe bakmamız gerekiyor. Wilson'ın ihracında hakem tamamıyla haklıydı.
Beşiktaş had the better chances. We created quite a few good chances.
Hiçbir futbolcunun bunu yapmaya hakkı yoktur.
Also, I think today one goal was going to finish the game.
Wilson şimdi bundan dolayı çok üzgün. Sanıyorum Beşiktaş önümüzdeki günlerde daha güçlü olacak.
Our team, much better performance.